Evet, yine yeni bir bölümdeyiz. V görevini hatırlarsanız ben yapmıştım. O sıkıntıya girmişti. Sonradan tekrardan video dışında yaptım. Yine V görevi geldi. Bu sefer böyle alt katta bir kısımdaki arkada Scarface göndermesi var. Filmi izlediyseniz. Lance Baba burada. Lance Baba, ne haber?
What's the problem?
Problem nedir?
Bar's refusing to pay. They're riding protected by a local gang of thugs.
Bir bar ödemeyi reddediyormuş.
Don't worry, Tommy.
Hmm.
I can handle it.
Lokal bir çete koruyormuş onları.
You call this handling it? You two, off your asses.
Ben hallederim dedi.
Let's go.
Öyle mi hallediyorsun dedi o da. Siz iki göt dedi. Kalkın gidiyor. Abi insan kendi adamlarını böyle hakaret eder mi ya? Tommy. Şş. Tommy'yi çok seviyorum bu sertliğinden ötürü. Ama çok da sert yani. Beyler o zaman biz bu arabayla gideceğiz. Şu silahı da alayım mı? Benim şey silah değil ha. Beyler bin. Bin beyler bin bin bin.
Get in the car, useless.
Oğlum niye adamlara useless falan diyorsun? Sikerler seni ha bunlar. Adamlara useless falan diyorsun kardeşim. Sen niye adamlara useless diyorsun ya?
Shit.
Tamam yani egoist bir karaktersin. Babasın, mafya babasısın ama bu kadar da değil yani. Seni de tenhada yakalarlar baba ya. Sana kurşun işlemiyor.
I don't want to die like this. I want to die slowly.
<laughs> I don't wanna like I, I don't wanna die like this. I wanna die slowly mi dedi o? Yavaşça ölmek. Yavaşça ölmek mi, aniden ölmek mi? Ölmek ya da ölmemek. İşte bütün mesele. Aa, nerede bu yer ya?
No need to drive so fast.
Oğlum susun lan. Kafanızı sıkarım ha. Tommy az demiş size. Yavşaklar. Geldik. Geliyoruz, az kaldı. Uuu, baba drifti koydu. Şöyle ha, kaç kaç. <laughs> Selamünaleyküm baba. Ne? Lan, lan konuşmaya geldim.
You want to get hurt?
Konuşmaya geldim bak.
Get the cops. I don't want to get arrested.
Ko- konuşmaya gelmiştim. Ben konuşmaya gelmiştim. Sen misin sahip?
Protection needs a little more protection.
Ah, oh, hell, not again.
Bak kardeşim, bundan sonra rüşvetini, haracını bize ödeyeceksin.
I don't need this crap. Unions operate out of D B's and security are out of You guys just sort it out amongst yourselves.
Akıllı olacaksın, tamam mı? Dağıtırım mekanı ha.
I'll be seeing you later.
Yeah, yeah, whatever.
Parayı ver. Adamı sinir etme. Bin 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 bin. Bin, polis geliyor. Bin amına koyayım bin. Geldi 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 geldi.
Lan binsenize amına koyayım. Bunların gelmesi şart mı? Ölün amına koyayım. Sizin gelmeniz şart değil galiba. Ben giderim. Onlar orada ölsünler. Arkadaşlar sonuçta ben o adamların parasını verdim, artık vazifemi yaptım diye düşünüyorum yani. Onlar da vazifesi zaten beni korumak. Orada kalarak beni koruyacaklar. Uhu. Görmüş olduğunuz gibi hop nasıl hemen oraya pit atarsın. Ben soldan devam. Pit'ten pit ya. Geçen pit kelimesi gelmemişti aklıma, hatırladım.
You want more?
Ananı sikeyim. Vay yavşaklar. Lan dur dur dur. Track them down and finish this. Okay. Lan! Biraz uzaklaş şu kamerayı ya. Ananı sikeyim. Polis mi çarptı lan bana? He, ne oldu? İşte bu kadar basit. Ananı sikeyim. Yalnız üç yıldız polisimiz var. Nasıl kurtulacağız biz bunlardan? Hadi bakalım. Telefon çalıyor. Arıyor.
Tommy, we gotta talk about stuff.
Eh, konuşmamız lazım.
What's the problem, Lance?
It's you, my friend.
Nasıl oldu?
I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy.
Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool. Don't do that.
Lance, <clears throat> I won't rip you off or stab you in the back, okay? Just take it easy. This is tough enough without you getting all emotional on me. Trust me. Do you hear me? Do you hear me?
I hear you, Tommy, but I can't take this much more.
Ne demek Lance o?
Don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off, okay? I'll talk to you.
Lance arayıp dedi ki ben senin uşağın değilim dedi. Bana dedi öyle aşağılayıcı şekilde konuşuyorsun çocukların önünde falan, beni küçük düşürüyorsun falan filan gibisinden dedi. Ben dedi bundan sonra dedi çalışmıyorum lan dedi resmen. Resmen öyle söyledi. Bizimki de diyor ki oğlum saçmalama salak diyor, git birkaç gün izin yap diyor. Mal geri zekalı diyor. Lan ben olmasam diyor kim verecek sana ücretini falan. Köpektin lan diyor ben olmadığımda sen dedi bizim adam da. Ee, şimdi gidiyoruz bakalım neler oluyor. Ay seni senden koruması nasıl böyle güç lan. <clears throat> Oğlum korumalar, siz niye dışarıda geziyorsunuz yavrum? İçeri girsenize ya. Şuraları güçlendiririm. Şuraya bir iki bir şeyler yapalım. Az kalmış az. Aa, görev dışarıda la. Hayda. Valla görevleri de hatırlamıyorum ya. En son G T A Vice City'yi ne zaman bitirdiğimi de hatırlamıyorum işte. Bahane oldu bu oyun. Bitiriyorum tekrardan. <clears throat>
You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be sunk.
Ne oldu lan?
I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart.
What's the problem, fellas?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
Uh, I'm sorry.
We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run.
Evet doğru, çok doğru, çok doğru. Ne yapacağız baba?
The cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right?
Abi ben bir su içeyim ya. Bu arada iftardan sonra çekiyorum.
That takes time.
Sonra linçlemeyin.
We gotta go in and torch that place ourselves.
Yeah, but...
No one but a cop can get within a mile of that place.
So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. No thanks to you, Mike.
Hmm.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a locker, and jump them.
Good plan. Let's go.
All right.
Ee, bizim bir eleman, yani bizim fabrikada mı olmuş bu olay?
Okay, Lance,
Tam orayı kaçırdım da. Polislere yakalanmışlar. Şimdi biz de polis e, kılığına gireceğiz ve peşimize polis takacak. Abi şu hızlı arabayı mı alsaydık? Neyse tamam ya. <clears throat> Şimdi aranmamız lazım. O iş kolay. Ama bu görevde polise ihtiyacımız var ya, polis çıkarmaz oyun karşımıza bak. Yo, normalde mesela normal göreve giderken polis çıkarır oyun karşımıza. Araba çalarken falan direkt polis görürüm. Ama şu anda polis... Aha. Ya işte totem totem. Mesela çarptı. Bak şimdi.
Now that got them really irritated.
Polis peşime gelecek. Tamam. Polisi asla kaybetmiyorsun. Squad mı lazım? Tek tek lazım ya galiba. Polis niye gelmiyor ha? Polis niye gelmiyor polis? Gelsen oğlum. Gel işte. Heh. Öf, bunu oraya götürmek de işkence ha. Gel işte be. Oğlum gelsene. Neyse bu yer karşıda mıydı? Ben gidince geliyor. Manyak mısınız oğlum siz? Gel, gör gel. Üf, görev çok zor olacak ya. Gelmiyorlar. Böyle yalandan kaçıyormuş hissi.
Geliyor mu? Geliyor geliyor. Geldi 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 geliyor. Geliyor geliyor gel gel. Gel hadi. Ha tamam, şu öndeki polis gelsin. Dur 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 dur, o gelsin. Buradayım buradayım, gel gel. Gel lan gel, buradayım gel. Gel gel, görevi hatırladım ya, gel gel. Gel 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 gel. Oradan dönmeyelim, oraya giremez. Şuradan sol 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 sol. Gel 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 gel, sol sol sol. Gir gir gir. Gel gel gir gir gir. Tamam girdi. Geldiler. Gel gel amına. Kapat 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 kapıyı.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
Bit tight around the crotch, though.
Uyudu mu bu? Çık bakayım. Benim Vice City'de küçükken de en çok sevdiğim kostüm buydu.
Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Polis oluyordum böyle bak. Çok yakışıyor Tommy, Tommy Vercetti'ye baksana. on bin çok yakışıyor. Ben de hep bunu şey yapıyordum. Bu da polis arabası şart mıydı hatırlamıyorum ama. Gel, arabamız da burada hazır. Arkaya binme. Mallık yapma. Yana bin. Aynen. Aynen. Evet. Düzgün yürü lan. Polis kı- şeyine girdim hemen. <clears throat>
Can you hurry, please? Easy, brother. No cop drives this bad.
Sıkıntı yok ya. Kim bunlar ya? Oy, o yandan nereden gireceğiz? Fark eder mi? Oraya daha yakın gibi gözüküyor görev. O yüzden or- şuradan girelim. Fark etmez yani diye düşünüyorum. Bir de buradan iyi kaçarız. İn.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Real smooth, Lance.
Ya mal oğlum mal sıkıştı oraya ya. Gel lan buraya gel. Nerede bu? He, bu görev. Az siktir, burada polis arıyor ya. Selamünaleyküm. Kardeşim alıyoruz devriyeyi. Siz gidebilirsiniz. Eyvallah eyvallah. Yalnız askere de kardeşim. Bizi sikmesinler. Gerçi aynı rütbede oluyoruz herhalde.
Timers are set.
Piyadesi.
Five seconds and ticking.
Çık.
Five seconds. We got to get the hell out of here.
Ananı satayım. Çok hızlı patlıyormuş. Ha. Şimdi Hacı abi sen bize ateş edecek mi? Etmeyeceksin gibi duruyor. Sen bize ateş etmezken. Binsene. Binsene Allah'ın belası adam. Bin. Bak kafayı yiyeceğim şimdi. Bin şunu artık.
Yo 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 yo. Öyle bir şey yok yok. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir bug? Allah'ım. Hayır. Oyun çökecekmiş gibi hissediyorum. Ne olur çökme. Tamam çökmedi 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 çökmedi. Kaç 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 kaç. Lan oğlum manyaklar lan size. Brum, güzel kaçıyorum. İyi kaçtım. İyi kaçtım. Bu saatten sonrası kolay. Bak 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 bak. Bir, hop. Aman pit bile atamadın adam gibi ya. Atarsın diye düşünmüştüm. Sen de atamazsın. Ben şuradan hemen dön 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 dön. Of var ya, bütün polisler peşimizde şu anda. Bir yıldız eksik. Zaten o yıldızda asker geliyor. Asker tank geliyor lan. Hadi bakayım. Of gelen gelene ya. Gelen gelene. Gelme çık git. Güzel pit attın ama yemezler. Kaldırımdan gittin. Ateş ediyor. Lan git lan. Şuna bak şuna. Bütün polis teşkilatı peşimizde. Aa, lastiğe sıktı. Lastiğe sıktı. Vay babayın düşmanlarını sikeyim. Ya nerede benim mafyalarım? Nerede ya? Kendi malikanemize geliyoruz. Bak polis gelirse söverim. Yapma, bir de oraya mı gideceğim? Araba çıkar mı? Çıkmıyor. İn. İn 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 in. Yapma. Buraya da polis gelmesin artık. Ya da götü yerse gelsin. <laughs> Girdik mi? Girdik. Lan gel lan. Heh. İyi güzel. Güzel, bu görevde yaptık ya.